Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin otuzuncu bölümü EdSerden yepyeni bir foto daha geldi. Gördüğünüz bu fotoda Serkan gülümsüyor. Acaba Eda'yı hatırladı mı? otuzuncu bölümü heyecanla bekliyorum. Umarım güzel sahneler bizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.